Yeni yıldan e, beklentiniz nelerdir?
Yeni yıldan beklentim mi?
Hı hı.
Bu halde giren yeni yıla bir insanın nasıl bir beklentisi olabilir? Para bekledim, arpa geldi. İkisi de dört harfli. İkisinin de harfleri aynı. Ama para değil, benim nasibime düşen arpa. Aha, bu yeni yıldan beklentim bu. Yok beklenti beklenti yok. Yeni yılın hiçbir şey getirdiği yok. Her şey daha da kötüye gidiyor.
Ya olursa?
Ha, binde bir. O da
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Milli Piyango bileti almıyorum. Çünkü bana amorti bile çıkmıyor. Çıkmıyor. Niye boşu boşuna para vereyim? En kötü bilet olmuş yüz lira. Cebimde dur.
Arpa elemek nasıl bir duygu?
Mükemmel bir duygu. Öyle güzel bir tozu var ki nefesini açıyor. Yani mentos falan nefesi ferahlatır. Halt etmiş bu. Mükemmel. Çok güzel. Kaşındırıyor bir de. Çok güzel kaşındırıyor. Tozu da mükemmel.
Öğretmen oldunuz. E, sizin gezmeniz gerekirken siz neden böyle e, işlerle meşgulsünüz acaba?
Çünkü benim ruhum köylü. Benim ruhum köylü. Öğretmen de olsam, memur da olsam köyden kopamıyorum.
Köyde yaşamayı mı yoksa şehirde yaşamayı mı tercih edersiniz?
Aslında köyde yaşamak daha güzel bence. Tek problem kaloriferli bir ev olması gerekiyor. <laughs> Soba yakmak zor ve bütün odalar sıcak olmadığı için çocukla zor oluyor. Ama onun haricinde ben köy derdim. Açık ara köy derdim. Uşak'ta yaşamaktan daha güzel, doğal. Bir araban olacak. İşine gidip geleceksin. Evin de kaloriferli olduğu sürece hiçbir sorun yok. Uşak daha sıkıcı.